Bilgisayar mühendisliği 4 yıl zaten toplamda. Yani bunun içerisinde programlama dilleri, şeyler, donanım, bilgisayar donanım var, veri yapıları var, bilgi güvenliği, bunun dışında yapay zeka dersleri, mantıksal tasarım, mikro işlemciler var. Bunun dışında tabii ki elektrik, elektronik ve fizik dersleri gibi temel dersler de var. Bu derslerin dışında bütün uygulamalı dersleri laboratuvarlarda yapmaktayız. Ve en sonunda bir de yaz stajımız da bulunmakta. Tabii ki ticari anlamda da çalışabilir, eğitim anlamda da çalışabilir, yönetici olarak çalışabilir. Özel kuruluşlarda, bankalarda birçok yerde çalışma imkanı var. Bilgisayar donanım ve yazılım konularında olduğu için çalışma alanı geniş. Bilgi güvenliği olabilir. Bunun dışında sistem mühendisliği, bilgisayar ağları, yapay zeka, bilgisayar grafikleri üzerine web tasarım, yani bilgisayar mühendisliği alanlar aslında oldukça geniş.
Birincisi biz öğrencilerimizden beklediğimiz yeni teknolojilere meraklı olmaları. Hem teknolojiyi kullanma açısından hem de teknolojiyi geliştirme açısından meraklarının olmalarıdır. Çünkü merak her şeyin başıdır. Yani bir insan bir şeyi öğrenmek istiyorsa ilk başta onu merak etmesi gereklidir. O yüzden bozmaktan, kırmaktan, yapamamaktan korkmamalarını ve azimli ve hırslı bir şekilde çalışmalarını bekliyoruz. Bunun dışında internet günümüzde bildiğiniz gibi çok yaygınlaştı. Artık veriye, bilgiye ulaşmak çok kolay. O yüzden kendi kendine araştırma özelliği olan ve kendi kendine öğrenebilen bir öğrenci bilgisayar mühendisliğinde ileride çok daha başarılı bir noktaya gelebilecektir. Üçüncü bir şey pratik düşünme kabiliyeti olması lazım. Günlük yaşantımızda karşılaştığı problemleri pratik ve hızlı bir şekilde ve algoritmik bir düşünce yapısıyla çözebilen öğrenciler özellikle bilgisayar yazılımı geliştirmekte büyük bir avantaja sahip olacaktır. Bunun yanında tabii dikkatli olması lazım, sabırlı olması lazım ve yaratıcı olması lazım. Bunun dışında genellikle bilgisayar yazılımları bir kişi tarafından değil de bir grup tarafından geliştirilir. Bu yüzden grup çalışma ortamında da uyumlu çalışacak bir birey bilgisayar mühendisliği alanında başarılı bir çalışan olacaktır. Biz zaten okulumuzda gerekli olan eğitimi burada veriyoruz. Gerek bilgisayar yazılımı, gerek bilgisayar donanımı, network altyapısı ve veri tabanı sistemleri ve diğer alanlarda. Bunun dışında biliyorsunuz bugün günümüzde sosyal medya çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Burada mesleki olan gruplara katılmaları ve bu gruplardaki tartışma ortamlarında hem bilgilerini paylaşmaları hem de oradan gelecek bilgileri öğrenmeleri bizim için önemli. Bunun dışında ülkemizin çeşitli illerinde, çeşitli üniversitelerinde veya teknokentlerde veya Mühendis odalarında ulusal olsun, uluslararası olsun birçok konferans, eğitim bulunmakta. Bunlara eğer katılırlarsa oralardan da illaki ileride işlerine yarayacak bazı bilgileri öğrenebileceklerini ben düşünüyorum. Dediğimiz gibi internet çok yaygın. Artık her türlü bilgiye internet üzerinden ulaşabiliyorlar. İnternette araştırma yaparak da ders dışında yine ders konularıyla olsun veya dersten farklı konularda olsun araştırma yaparak birçok bilgi öğrenebilirler. Onun dışında biliyorsunuz ülkemizde son senelerde Ar-Ge çalışmalarına çok büyük önem veriliyor ve teknokentlerde birçok özellikle bilişim alanında firmalar kurulmuş durumda. Part-time olsa bile, yani okula devam ederken part-time olsa bile bu firmalara giderek yani çok az bir cüzi ücret alsalar bile orada projelere katılarak hem mesleki tecrübelerini arttırmaları ve hem de ileride özgeçmişlerine ekleyecekleri bazı çalışmalarda bulunmaları okul dışında da çok faydalı olacaktır. Evet, İngilizce zaten kesinlikle artık global bir dünyada yaşıyoruz. Artık dünyamızda yer ve zaman kavramı kalmadı. Yani Amerika'daki bir insanla Türkiye'de bir insan internet üzerinden direkt konuşma yapabiliyor. Görüntülü olsun, sesli olsun veya mail yoluyla haberleşebiliyor. Ve bilgi global artık, yani dünyanın her yerinden artık yeni yeni teknolojiler, yeni yeni bilgiler üretiliyor. Ve burada artık mesleğin dili veya bilginin dili İngilizce oldu. O yüzden İngilizcenin kesinlikle öğrenciler tarafından en azından iyi bir düzeyde bilinmesi gerekli. Yani dediğim gibi şimdi artık dijitalleşen bir dünyada yaşıyoruz. Artık herkes mecburen teknolojiyi muhtaç. Yani teknolojiyi kullanmadan bir şirketin büyümesi veya bir kurumun işlerine devam edebilmesi artık günümüzde çok zor. Artık bütün sistemlerin hepsi bilişim sistemlerine, dijital sistemlere dönüşüyor. Ve bu dönüşümlerin yapılması için kurumlara özel, kişilere özel bazı yazılımların geliştirilmesi gerekiyor. Bazı özel donanımların üretilmesi gerekiyor. İşte bunun yanında iletişim ağlarının kurulması ve sunucu altyapılarının da sağlanması gerekiyor. İşte bu işlerin hepsi aslında bilgisayar mühendisliğinin bilim dalları içerisinde yer alıyor. O yüzden ben şu anda ülkemizde özellikle son yıllarda bilgisayar yazılımı konusunda çok büyük atılımlar yapılmaya başlandı. Çok güzel yazılımlar ülkemizin Türk mühendisleri tarafından yazılmaya başlandı. O yüzden geleceğini ben çok parlak görüyorum. Kendini iyi bir şekilde geliştiren ve öğrenmeye aç bir mühendis adayının ülkemizde çok rahatlıkla çalışabileceği ve iyi paralar kazanabileceğini düşünüyorum.